Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Herkesdeyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açmaya geçmeden önce eğer size gelip burada kasa açmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusu anında hesabınıza tamamlanmış oluyor. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorum linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tamamlanmış olacak, haberiniz olsun. Burada yükleme kısmını da göstereyim. Burada Graph bölümüne tıkladığınız zaman kriptoda mesela yükleme yaparsanız da yüzde altı benim bonus, yüzde on bonusumun üzerine yüzde altı da ekstra kendi bonusu var. Haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Bugün Best Deal kasalarını açacağız tekrardan. Ee, bu sefer farklı kasalarımız gelmiş. İndirime giren kasalar. Yani indirime girdiği zaman bu kasalar burada sergileniyor. Bu sefer indirime giren kasalarımız böyleymiş. Ee, mesela iki yüz dolarlık bir kasa yüz yetmiş altı dolara kadar düşmüş. bin üç dolarda bir bakiyemiz var. A K kırk yedi kasasını bolca açmıştık zaten. Onu da açacağız. Şöyle en ucuz kasamızı da Solar Burst kasasından açmaya başlayalım. üç dolardan iki altmış dört dolara düşmüş. Bu kasaların şöyle bir güzelliği oluyor. Bunların fiyatları düştüğü için, e, bu şans oranları değişmiyor. Bunlardan birazcık daha fazla şans, e, şansınız oluyor kar etmek için. Ama tabii kasadan kasaya değişir. Her kasanın açılabileceğini düşünmüyorum ben. Şöyle beş dolara gönderiyorum. Buradan da çıkarılabilecek en pahalı item herhalde bunun F N StatTrak'i ve birkaç kişi de çıkarmış. Buradan bir şey gelmedi. Remote, iki tane Remote Control, Grinder, Blood Tiger falan var. on dört on beş geldi. Blood Tiger minimal bir StatTrak gelmiş. on dört on beş. Buradan artıda çıkmışız bir şekilde. Bir kere daha açıyorum beşli bir şekilde. Bir tane Night Wish'imiz var. Ee, iki tane Franklin. Blood Tiger da var. Buradan da artıya çıkabiliriz büyük ihtimalle. Aynen otuz dört dolar güzel. Bu yirmi iki dolarla minimal bir yer gelmiş. Şöyle bir kere daha açıyorum ve diğer kasaya geçiyorum artık. Buradan ne geliyor? Remote Control, Health Build, Master Mashup gelse çok güzel olabilirdi. Daha tabii üç tane A K. A K'nin hiç para etmeyeni de para eder. Aynen öyle böyle yirmi dolarla. Buradan da üçte üç artı da çıktık. Çok güzel. Şimdi e, buradan iki altmış dörtlük kasadan dört seksen dörtlük kasaya geliyorum. A K kırk yedi kasasına. Bu kasa biraz daha farm kasası gibi olan bir kasa. O yüzden açalım, şansımızı deneyelim. Bu battle'larda paylaşım notlarda falan daha güzel oluyor. Ee, işte böyle gelirse çok büyük zarar ederiz abi. Diyorum ya, battle'larda falan daha iyi oluyor. bir yetmiş çok kötü. Bir kere daha açıyorum. Buradan Emerald Steel Delta çok kötü geldi. Yine çok kötü geldi. Son hakkın, yani son hakkın bu şartlar şey oluyor arkadaşlar. dört tane topladığınız zaman bu itemi alabiliyorsunuz mesela. Bir dörtte birini toplamışız. E, profilinizde de şart kısmında topladığınız şartları gözüküyor. sekiz elli üç bir kere daha açıyorum. Buradan bayağı bir zararla çıkmış olacağız ya. Hoşuma gitmedi bu.
Ee, burada da hiçbir şey çıkaramadık. Mükemmel. Mükemmel. A K kırk yedi kasası arkadaşlar, paylaşımlı mod haricinde oynanacağını pek şey, pek tavsiye etmiyorum ya. Vallahi paylaşımlı modda oynanabilir ama genel olarak haricinde değil. Geri geliyorum. Burada e, hangi kasamızdayız? C S iki Prime kasasındayız. E, yedi elliden altı altmışa düşmüş. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Birkaç tane bıçak çıkarmışlar. E, var. Şöyle biz de açalım, şansımızı deneyelim. Dörtlü olarak gönderiyorum. Niye dörtlü olarak gönderiyorum? Pahalı tek kasalarımız da var. Onlardan da birkaç tane açabilelim diye. Ee, burada Hot Rat Rod, Vogue, Vogue, Rat Rod demek bunlar ucuz. Ee, on altı dolar, yirmi altı dolara, on altı dolar, on dolar bir zararımız var. Bir kere daha açıyorum. Tot Fairy Slate'imiz var. Bunların A K'lerin her türlü F, Star Trek'leri, B S'leri, B S değil de M B'leri falan gelse güzel para ederdi. on altı dolar. Yine aynı şekilde yirmi altı dolar, on altı dolar geldi. on dolar bir zararımız var. Şöyle bir kere daha açtık. Vaseline Rebel, Slate, Slate, Vogue. Bu bayağı kötü bir B S geldi herhalde. Ee, minimal yer yirmi beş dolar. Buradan neredeyse fit çıktık ama yine zarardayız. Geri geliyorum. Buradan e, altı dolar kasamızdan on iki dolarlık kasaya geliyorum. Bundan da üç dolar açalım. Üçlü üç kere yollayalım. İçinden çıkabilecekleri şöyle bir göstermiş olayım. Gösteremedim. Bir kere daha göstereceğim. Kontrol panel geldi. Nightwish, Battlestar. İyi bir şeyler gelmedi çok fazla. Aynen öyle. yirmi dokuz dolar, otuz sekiz dolar da şöyle içinden çıkabilecekleri de bir görmüş olduğunuz. Şöyle bir kere daha açıyorum. Temukau güzel. Tabii ama iyisi gelse güzeldi. Şu an bu para edecek gibi gözükmüyor. B S falan geldi bu. Ee, aynen öyle sekiz dolar. Bir tane de şart çıkardık. yirmi yedi dolar. Son bir kere daha açıyorum. Buradan Headshot, Chromatic Aberration, Tot Fairy. Bunların da ancak iyileri gelirse para eder. Buradan da iyi bir şey gelmedi. yirmi bir doksan sekiz. Geri geliyorum. Ee, hangi kasaya geçiyoruz buradan? Burada kırk dört dolarlık Indomin, Indomitable kasası geçiyoruz ve içinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Şöyle beş bin beş yüz dolarlık item çıkarmış adam. İçinden kaç şansla çıkarmış bunu? Abi sıfır nokta sıfır sıfır iki şansla çıkarmış ve itemin fiyatı da artmış o günden sonra. Şöyle bir bakalım kaçla açalım. Üçlü mü açsak bunu da? İkili açalım, ikili açalım. Bundan da ikili ikili açalım. İlk açılımımızdan pahalı da bir kasa yani ama Guardian geldi. Abi Guardian'ın şansı kaç? Yüzde, ha, yüzde doksan beş şans. Abi biz buradan kesin zararla çıkacağız. <laughs> Vallahi altmış dolar geldi. Ha. Şimdi kaç dolar vermiştik? seksen sekiz dolar. Dur, denenebilir. Denenebilir. Sıkıntı değil. yüzde beşi tutturabilecekmiş. Şimdi burada Guardian'ın iki tane daha Guardian. Guardian'lara alışın. Sonraki açılımımızda da Guardian gelecek büyük ihtimalle. Ee, altmış dolar. Şöyle hadi bir kere daha açıyorum.
Abi. Abi. Yok. Ya, yani sıçmayalım da gelse çok acayip kâra geçerdik. Ee, burada elli sekiz dolar. Geri geliyorum. Buradan artık son kasanın kasamız bu nasıl Magnificence mi? Nasıl okunuyor artık? Nasıl okunuyorsa arkadaşlar yüz yetmiş altı dolarlık bir kasamız. Ee, şimdi yüz yetmiş altı dolar içinden çıkabilecekleri de şöyle bir görüyorsun. Çok güzel şanslar, çok güzel itemler var içinde ama tabii pahalı bir e, kasa. yüzde kırk üç şansı da en kötü yetmiş beş dolar çıkarıyormuşuz. Bakalım şansımız deneyelim. iki yüz dolardan yüz yetmiş altı dolara düşmüş. Tabii içinden pahalı bir skin çıkarırsak da çok güzel olacak. Şöyle birli olarak gönderiyorum. Bundan sonra zaten sadece bir kere daha gönderebiliyorum. İki şansımız var. Asimov. Asimov geldi, tamam. Asimov'un niye geldi? En kötüsü gelmedi, dur. Asimov'un B S'si geldi. Ha, birinci zararı yazdık yani, öyle mi? İlk zararımızı yazdık. İkincisini atıyorum. Hipertonik, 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 hipertonik nasıl okunuyordu, öyle mi okunuyor? Abi herhalde bundan da zarar yazdık ya. Minimal bir yüz otuz dokuz dolar. Abi ben sevindim buna. Ben buna gelecek diye sevindim. Bunlar gelse iyiydi de. Bu geldi. Vallahi sevinmiştim ama yapacak bir şey yok. Geri geliyorum. seksen bir dolarımız var. seksen bir dolara da hangi kasadan açsak, bu kasadan açmayacağım. C S iki Prime'a giriyorum. Burada bu kasadan şöyle beşli hatta onlu olarak bir göndereyim. Ratrot, Vogue, Phantom Distributor. Abi güzel gelmedi ya sanki. Aynen altmış altı dolara kırk iki dolar. Şöyle on dokuz dolar, ikili açsak on üç dolar. Açmış olalım. Tam bin üç dolar falandı. bin dolar açılım yaptık işte, öyle düşünebiliriz. Yine bir şey çıkaramadık. Şansımıza tüküreyim. Şimdi ne, ne geldi buradan da? altı altmış dört. Şimdi envantere geliyorum. Kaç dolardayız? altı yüz seksen dokuz dolardayız. Yani ben ne diyeyim ya? Vallahi ben ne diyeyim ya. altı yüz seksen dokuz dolarda bin üç dolarda başlamıştık. Bizim nereden baksanız buradan üç yüz dolar bir zararımız var. Vallahi şanssızlık ya. Vallahi şanssızlık. Ya şu mesela şu Deagle'a sevindim. Nerede o Deagle? Ha, şu Deagle'a sevindim. Ama yüz yetmiş dokuz dolar açtığımız için kasayı yüz yetmiş altı dolar mıydı? Yani bu da zarar ettirdi. İçinde çok pahalı itemler vardı ama tabii. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, siz de burada kasa açmak isterseniz bir, bugün bayağı şanssız, bayağı şanssızdı. Ben anlamadım ne olduğunu şu anda. Çok mu şanssızlık yoksa şanslı mı şanssızlık, garip bir şey oldu. Ama zarardayız işin sonunda. Siz de oynamak isterseniz burada gelip buradaki promosyon kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu girerseniz sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.